Arkadaşlar bir şey anlamanız lazım. Biz Sıla, ben, Mert, Feride olarak ekip olarak başladık. Arkadaş olduk, dost olduk. Artık boyutlar bunlardan çıktı. Yani biz artık aile gibi bir şeyiz yani.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile.
Hayattaki en büyük şansın seni çok seven ailen, onların kıymetini bil.
Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım.